Şu an gördüğünüz gibi arazimizde aşağı yukarı 70 kişi falan çalışıyor. 30 dönümde önden boru döşeyenler var. Toplamda burada 100 kişi var. Diğer damlama çekenlerle beraber, diğer sözleşmeli çiftçim Hacı Hamit'le beraber ikimiz de toplam şu an 250 kişi çalışıyor. Bu Nisan ilk haftasından itibaren başladı. Öyle tahmin ediyorum Eylül 15'e kadar devam edecek. Tabii ki Temmuz'un ilk haftası domates toplamaya hasata başladığımız zaman, domatesleri kesmeye başladığımız zaman o zamanları işçi sayımız 3 tane sergimizde toplamda aşağı yukarı 2500 kişi civarına çıkacak. Tarlada domates toplayanlar, efendim sergide domates kesenlerle beraber. Bölgeden bu sene yaş olarak 35 bin ton domates hedefliyoruz. Bu da aşağı yukarı 2500 ton, 2600 ton civarında kuru domates yapıyor gene. Hedefimiz bu. Evet, sorfalık da ekeceğiz, sorfalık domates. Onların da fideleri geldi. Yavaş yavaş dikime başladık. Haziran'ın 15'inde Allah nasip etse Diyarbakır'da Diyarbakır kendi yerli domatesini yer. Hemen hemen benim kurutmuş olduğumuz, bizim kurutmuş olduğumuz fito organik olarak domateslerimizden burada toplamda 7,5 milyon euro gibi bir Türk ekonomisine katkısı olur Diyarbakır bölgesinden diye düşünüyoruz.
Daha önce başka yerlere gidiyorduk, çalışıyorduk. Valla ailemizden uzaktık. Yani hasret çekiyorduk, hasret gidip gelip gelmemiz zordu. Orada çadırlarda kalıyorduk, çok zordu. Şimdi burada çok şükür geliyoruz, kapının önünde çalışıyoruz, eve gidiyoruz, akşam yatağımızda uyuyoruz. Ailemizden uzak değiliz. Ekmeğimizi kazanıyoruz, ailemize bir katkımız oluyor.
Yani biz Bursa'ya gidiyorduk, Manisa'ya gidiyorduk. Annemiz tek evdeydi. Onları özlüyorduk. Hani uzaklaşıyorduk, olmuyordu. Yol masrafı çoktu. Zaten orada 2 ay tek çalışıyorduk. Hani öyle değildi, Muzaffer abimiz Bursa'ya ayağımıza getirdi. Yeminim çok iyi bir şey yapmış. Hem ailemize gidiyoruz, eve gidiyoruz, rahatlıkla yemek yiyebiliyoruz. Ailemizi görüyoruz, yatabiliyoruz. Sabah ailemizi görüp de evden çıkıyoruz.
Böyle devam ediyoruz.